Ne demiştik? YouTube kanalının devamı gelecek. İlk bölümü yaptık. Yorumlarına baktım. Ya bir tane kötü yorum olsun ya. Ya bir tane gördünüz mü?
Yok.
400 tane, 350 tane kaç yorum var bilmiyorum.
O civarda ben bir tanesine takıldım orada.
90 bin kişi izlemiş. İçinde bir tane mi kötü yorum yok ya.
Bir tanesine ben takıldım. İlk atan, yorum atanlardan bir tanesi.
Evet, sohbet ettim.
Evet.
Evet, dükkanın önünde oturuyorum, tesadüf şahit oldu. <laughs> Ben diye Bedrisi olan bir anımı anlatmak istiyorum. Adana'ya gitmiştim, orada tesadüf denk geldi. Bir ben adamı tanımıyorum ama. Ya adam beni tanıyor. Ben seni ya tanımadım. Ben onu 40 senedir tanıyormuş gibi muamele yapıyorum. Çünkü ayıp olur yani. Bu sefer ne yapıyoruz? Bu meslekten ilgili anılarımı anlatacağım. Yani bu işte nasıl başından gelenleri, onları anlatmak istiyorum. İkinci bölüm böyle olsun. Anlatmazsam orada demiştim zaten, anlatacağım yani. Çünkü öyle demiştim. Zaten yazmışlar eğer anlatmazsan öyle olursun diye. Dışarıdan bu iş o kadar keyifli gözüküyor ki, o kadar çok parası var gibi gözüküyor ki, işin içine girdikten sonra ya eyvah ben ne yaptım diyor. Ama dedim ya, bu işi bilen yapsın, bilmeyen yapmasın. Bu meslekle ilgili başıma gelen o kadar olay var ki ne? Yani her akşam belki 10 tane bana ortaklık teklifi var. 2 duble rakı içtikten sonra diyorum ki ya baba kaç duble rakı içtin? 2 duble rakı. Biz sabah kahvaltıya gel de öyle konuşalım diyorum. Şaşırıp 2 tane diyorum. Ertesi gün gelmiyor ya. Bir de müşteri kaybediyoruz. <laughs> Mesela eski dükkanımdaki yerde bir akşam böyle işte ama bir cumartesi acayip kalabalık. 15 kişi geldi. Dedim vallahi yer yok. Ya zaten biz yemek yemeyecektik dedi. Biz evde yemek yedik de tatlıları çok güzel tatlı yemeğe geldik dedi. O zaman yer var dedim. Nasıl yani dedi. Hemen onlara yer yaptım. Niye yaptım? Çünkü adam dese ha, yemek yeseydik beter tatlı yiyeceğiz diye bize yer vermezler diye. Ben orada bir masa çaldım, bundan bir masa çaldım, bundan bir masa çaldım. 15 kişi yabancı misafir de vardı. Yedirdim, içirdim. Garsona dedim ki hesap alınca dedim haberim olsun dedim. Geldi dedim ki hesap dedim, hesap yok. Niye? Kebap yemediniz ya dedim. Tatlı da bizim ikramımız. Ya ondan 50 lira alsan ne olur, almazsan ne olur. Ama 15 kişi değil kazanıyorsun. O adama yaptığın şey adam, bu meslek çok ince bir şey. Acayip bir şey. Bunu bilen yapsın diyor mu her zaman? Özellikle ondan bahsediyorum. Adam 3-4 tane Amerikalı vardı içinde. New York'ta bana bir şey yazmış. Kart vizit, sayın yetkili diye. Adam ismini de bilmiyor. Türkiye'ye geldik. Misafirler sizi oraya getirdi. Böyle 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 bize ilgilendin. Teşekkür ederim diye bana kartpostal göndermişti. Sonra bir gün yine Adana'dayım. Yıl kaçtı? 95 falan. 11'de dükkanı kapatıyorum. Tam dükkanı kapattım. Bir taksi durdum. Baktım havalimanı yazıyor.
Adam dedi ki kapattın mı? Yok dedim, geri açtım. <laughs> Nasıl yani dedi. Vallahi dedim bak sen dedim ablaya söz vermişsin işte Adana'ya gideceğiz, sana kebap yedireceğiz. Almış gelmişsin dedim. Kapattı olmaz dedim ama bir şartım var. 7'de gelmiş gibi keyif yapacaksın dedim. Açıyorum yoksa açmam dedi. Bak garson da benim, usta da benim, patron da benim. Ben sana her şey yaparım. Sen dedim sadece otur. Öyle mi dedi? Adamı oturtturdum. Yemeğini yaptım, servisini yaptım, içeceğini verdim. Dedim ben burada oturuyorum, bir şey lazım olsa seslen dedim. Saat işte 2, saat 1'de falan kalktı. Hesap neydi dedim, hesap yok. Nasıl yani dedi. Ya dedim ki kasa kapanmış. Hesap alacak da kimse yok. Afiyet şeker olsun. O adam ömür boyu senin reklamını yapar biliyor musun? Adana'ya gitti, böyle bir Bedri Usta vardı, böyle böyle bir anım oldu diye. Hep bu meslekte aptal olursan hayatta iş yapmazsın. Gözün gönlün tok olacak abiciğim. Herkes her şey olabilir ama esnaf olamaz.
Bedri Usta Adana'da, Adana'nın neyini özlüyor İstanbul'dayken?
Adamlığını.
İstanbul'da adam yok mu baba?
Her yerde iyi adam var, kötü adam var. Ama Adana başka bir şey. Her yerin bak, iyisi de var, kötüsü de var. Ama Adana başka bir şey. Ben aslan Mardinliyim. Ama Adana kültürünü hastayım yani. Yani ben bugün desen kendini Mardinli mi Adana mı, Adana.
Restoranda bir gün hakikaten ciddi sinirlendim. Böyle senin şalterlerini attıran bir olay söyle. Bir müşteri, uyuz olduğun bir müşteri yok muydu?
Sinirlenmedim bir olay söyledi. Ben çünkü her şeye <laughs> sinirleniyorum. Değil mi Lütfü abi? Bana sorduğu soru yanlış değil mi? En çok sinirlendiğin şey diyor. En çok sinirlenmediğin şeyi sor bana. Herkesi kendin gibi istiyorsun ya. %90 o yüzden oluyor. Bazı işi mesela adama söyleyip de biliyorum beceremeyeceğini, sinirleneceğimi kendim kalkıp yapıyorum ya. Adama söyleyip beceremeyecek, sinirleneceğim, gidip tamam kardeş ben şimdi hallediyorum diyorum, sen rahatlığını bozma. Onun için o şeylere çok sinirleniyorum. İnanılmaz uyuz olduğum bir sürü müşteri var. Ama bak bir restoranda müşteri çünkü halka açık olduğu bir yer olduğu için adamı şey yapamazsın, buraya gelme diyemezsin. Ama onu güzellikle böyle gülerek adamı sert bir şekilde gönderemezsin. Ama ben genelde böyle abi hoş geldiniz, nasılsın, iyi misin? Oraya almak istemiyorsam bir saat sohbet ederim, sonra diyorum ya keşke yer olsa. Ama sert değil, gülerek. En büyük keyif aldığım yer gidip mutfakta bağırıp çağırmak. Yani adamın hiç suçu yoksa da mutfakta bağırmayı seviyorum ben yani. Adam bu işi istiyorsa, seviyorsa gitmez zaten. Ama öylesine gelenler gider. Ama ben usta olacağım, ben bu mesleği yapacağım diye gelen adama bağırsan da çağırsan da gitmiyor. Çünkü adam bu işi öğrenmek istiyor. Bizi en az bu meslekte dedim ya belki 30-40 kişi yetiştirmiş. Hepsi de şu an restoran sahibi. Davut ustamız vardı. Ama çok iyi bir ustaydı değil mi? Acayip de böyle hem karizmaydı hem sinirliydi böyle. Ama bizle beraber ocakta çalışırdı.
Sabah gelirdi, hemen üstünü başını giyerdi, ocağa geçerdi. Biz ona bakarak, ben onu çok örnek almışımdır mesela. Bana da demişti ama küçükken, sen bir gün belki de Türkiye'nin en iyi ustası olacaksın demişti bana Davut Usta. Oğlum bizde işin yok, sen işine bak siz ya. Mutfağa gelmiş masada da mesela bu artan artıklar oluyor ya. İşte et artıkları, ekmek artıkları falan. Ben onları hepsi içeride biriktiriyorum. Hayvan barınaklara gönderiyorum. Bu çok zor bir şey değil. Bak bunu bütün işler sadece bir talimat vereceksin. Diyecek ki oraya iki tane poşet koy, birine ekmek koy, birine etleri koy. Ben Adana'da bulaşık yıkarken yemin ediyorum sana, yalan söylüyorsam şerefsizim. O ekmekleri böyle biriktirirdim. Gelen bulaşıkhane ekmekleri. Yağlıları, temizleri bir ayırırdım. Akşamleyin de alır eve götürürdüm. Eve götürürüm. Niye? Çünkü 9 kardeştik ya. Yani orada işte babamız yarın 5 ekmek alacağına 2 ekmek alsın. Tertemiz ekmek. Çünkü masada ellememiş geri gelmiş bulaşıkları. Ben onları biriktirip akşamları eve götürüyordum. Yani biz o restoranda da artan ekmeklerle büyüdük. O konuda çok hassasım. Birisi ekmek çöpe atsın acayip kızıyorum. Ya o ekmeği niye çöpe atıyorsun kardeşim? Atma. Atma ya. Onu bulamayan bir sürü insan var ya. Benim kızım şeyde okuyordu. Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyordu. Orada da bir ev tutmuştum ona. 1+1 hem Bahçeşehir'e uçak savar sitesinde çok böyle güzel bir siteydi. Bir gün gece beni aradı. Baba dedi, biraz dedi rahatsızım dedi. Beni doktora götürür müsün dedi. Arabayla acil acil gittim. Arabayı rastgele park ettim. Güvenliğe dedim ki hemen geleceğim. Tamam abi dedi. Park ettiğim yerde binada oturan Adanalı bir abimizin yeriymiş. Gelmiş demiş ki ya bu güvenlik kim bu arabayı koydu buraya? Benim park yerim falan. Güvenlik demiş ki ya Bedri Bey'in arabası demiş. Kızı rahatsızlandı da onu alıp götürecek demiş. Onu almaya gitti şimdi çıkaracak demiş. Ne zaman bey oldu lan demiş o. Daha demiş düne kadar bizim evimize yemek getirdi biz ona bahşiş verdik. Şimdi bey mi oldu demiş. Baya bana bir saymış. Sonra ben geldim. Güvenlik dedi ki abi dedi o Adanalı abi var ya dedi. Ha, geldi dedi. Bir sürü dedi şerefsiz dedi sana dedi bir sürü. Niye adama küfür ediyorsun dedim ya. Adam doğruyu söylemiş. O adam ismi neydi unuttum şeyi. Evet dedim ben evine çok yemek götürdüm. Bana çok bahşiş verdi dedim. Şimdi senden bir ricam var dedim. Bak adam geldiği zaman de ki ona Bedri Usta'nın sana çok çok selam var. Ellerinden öpüyor. Senin o verdiğin bahşişlerin sayesinde hem kızını Bahçeşehir Üniversitesi'nde özel okutuyor. Hem de Etiler'deki en güzel sitede oturtuyor. Ellerinden öptüm seni dedim. Sonra demiş ki, güvenlik gelince demiş ki Bedri Usta'yla söyle böyle böyle zaten demiş bunlar iyi çocuklar. Gece işte 12'de falan işten çıkıyoruz Adana'da. Bulaşık yıkıyoruz falan. Benim amcamın oğlu var Mehmet Usta. Adana'da dükkanı var. Adana Dostlar diye. Biz ona böyle şey yapıyorduk. Bulaşık yıkıyoruz böyle. Her akşam dolmuşa binip eve gidiyoruz. Bak yemin ediyorum sana. Saat 11. Sur sinemasının oraya geldik. Dolmuşa el kaldırdık. Bomboş dolmuş durmadı. Biz de inat ettik. Paralarımızı birleştirdik. Taksiye bindik. Taksiye bindik. Son durağa gideceğimiz son durağa kadar kovaladık onu.
Son durağını kovaladık gittik. Sen bizi niye almadın kardeşim dedik dolmuşa. E dedi üstünüz bulaşık kokuyor. E olabilir kardeşim, ne yapayım, dükkandan çıktık üstümüz başımız kokabilir. Ne var bunda? Adam bizim üstümüz başımız kokuyor, bizi dolmuşa almadı ya. Bir de Adana'da 1980'lerde öyle bir şey vardı ki ne 80'lerde falan. Mesela işte dolmuşa bindin diyelim, küçük saate gidiyorsun, orada polis kontrolü oluyor. Eğer senin kimliğine Mardin yazıyorsa direkt şüpheli şahıs olarak polis kolejine, cuma günü özellikle cuma günü. Cuma günü yakalandıysan cuma, cumartesi, pazar. 3 gün orada kalıyordun. Kalorifer suları akıyor, buz gibi yerde kalıyorsun. Niye GBT gelecek tam Mardin'den? Eskiden şimdiki gibi bilgisayara gidip gelmiyor. Kütük Mardin olduğu için GBT de oraya gidiyor. 3 gün bekliyorsun. Hiçbir suçun yok ha. Sadece şüpheli şahıs olduğun için. Yani senden şüpheli 10 yaşına, 12 yaşına kadar neyini şüpheleniyorsun ya? Ondan sonra Hürriyet Karakolu vardı, yine yarın götürürlerdi. Karakoldaki kayıt yapan adam ya yine mi bunları getirdin diyor. Başka adam yok mu diyor. Hep aynı adamları getiriyorsun. <laughs> Bir de nezarete de atmıyor ha. Orada oturuyoruz. Bedrettin Aydoğdu. Ha abi buyur. Bakkaldan gazete alsana. Ya insan mahkumu bakkala gönderir mi ya? <laughs> Her cuma gidiyorduk. Aboneydik zaten. Cuma günleri gidiyorduk. Pazartesi geri çıkıyorduk. Hem 3 günlük yövmiyem gidiyor. 3 gün çalışmıyor da yövmiye de gidiyor. E zaten aldığın yövmiye kaç lira? E bu sefer gidiyorsun babadan fırça yiyorsun. Ne desin? Yövmiye yok. Çalışmadım ki. Nasıl çalışmadım? Karakoldaydım ya. En son kütümü değiştirdim ya. Kütümü Mardin'e Adana'ya getirdim. Aynı adam bir daha da bir şey olmadı. Oo, sağ sol davaları vardı. Yolda gidiyorsun. Sağcı mısın, solcu musun? Hoppala. Ne diyeceğimizi şaşırdık. Sağcı desem bir türlü, solcu desem bir ya ben kebapçıyım diyor. <laughs> Bulaşıkçıyım valla. Sağcı da derim, solcu da derim. Bulaşıkçıyım ya. Şimdi biraz bencillik olacak ama yani kendi çıraklarım, kendi ustam olmadığı yerde ben her kebap yemedim ki.
Mesela kim? Kendi ustaların içinde de söyle. Onu soruyorum yani. İlla marka değil, şey değil.
Ya benim kendi
Mesela atıyorum Adana'da şu tablacı çok güzel. Şurada bir dükkan var ya da benim ustam.
ben Adana'da mesela tablacıların içinde en güzel kebabı şey Hasan Usta yapar. Şehmus Usta. O da Adana, çocuk arkadaşım o da çok iyi bir, o da bir tabla İstanbul'da atsa var ya rekor kırar yani. Çok iyi dürüm yapar mesela. Ha buraya geldiği zaman bana der Şeyh Mustafa şu Adana'daki tabla işte bir dürüm yap da yiyelim mesela. Mesela ben bile Adana'ya gittiğim zaman çoğu zaman dükkanda yemek yemem, bir de tablada yerim. Bizim Adana'da bit pazarı var. Bit pazarı olan yerde şıldancılar var, dürümcüler var. Ondan sonra şalgamcılar var. Oralara giderim. Halkada şey, kerhana tatlısı yapan, Adana'da bir tatlı var mesela, kerhana tatlısı. İnanılmaz güzel böyle.
Onun ismi orijinali kerhane tatlısı ama onlar halka tatlı diyor. Ben gittiğim zaman mesela ondan 15-20 tane yerim.
Ünlülerle Bedri Usta'nın arası.
Ünlülerle benim aram 10 numara, hepsiyle aram iyi.
Ve bir de dünya yıldızları da var.
Tabii o şey var mesela, şey neydi ya?
Video atanlar şeyler.
Van Damme var, Van Damme. Van Damme soy ismi neydi ya?
Jean-Claude Van Damme.
Onu kim söyleyecek oğlum ya?
Tamam, Van Damme'da devam et usta.
Jean-Claude Van Damme. Ha. Mesela geldi Bodrum'daki dükkana, yemek yaptım ona. Sonra gitti bana selam gönderdi. Ta Miami'den mi gönderdi? Nereden gönderdi bilmiyorum. Bana video yapmış gönderdi. Instagram'da var zaten o. Mesela Şevket Çoruk olsun, ondan sonra hani Şevket olsun, kim olursa olsun bir sürü ünlüler hepsi benim arkadaşım. Geçen gün yaptığım YouTube videosunda ne demiştim? Beni izlemeye devam edin. YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. 15 günde bir, 20 günde bir video yapacağım demiştim ama herhalde bu bir ay buldu. Sözümde durmadım. Bundan sonra inşallah yine 15 gün demeyelim de böyle ayda bir tane yapsak daha iyi olur. Bizi izlemeye devam edin. YouTube kanalıma da üye olmayı unutmayın. En bombası olan Adana'daki yapacağım videoyu takip edin.